Bilindiği üzere önümüz artık yaz mevsimi başlıyor. Dolayısıyla elektrik tüketimleri esnafın da zaten en zorlandığı konu. İmalat sektöründe doğalgaz, e, kullanım alanında da, e, hizmet sektöründe de elektrik tarifeleri. Biz özellikle Enerji Bakanlığımıza söyledik. Esnaf için özel bir tarife olsun. Bildiğiniz üzere üç tip fatura var. Birincisi konut, ikincisi sanayi, üçüncüsü ticarethane. Tabii esnaf da ticarethane ile e, tarifelendiriliyor. Dolayısıyla bu da esnafın kullandığı elektrik miktarını e, kademeli de olsa e, mümkün olduğunca aşağıya çekmeye yetmiyor. Dolayısıyla bu tarifelerdeki düzeltme ancak özel bir tarifeyle, yani esnaf tarifesiyle mümkün olacak. Yoksa esnaf yazın ne tabelalarını, ne buzdolaplarını, ne soğuk hava depolarını, aynı şekilde ne kasaplar e, dolaplarını, ne terziler ütülerini vesaire, kuru yemişçileri, aklınıza gelen bütün sektörler elektrikle hizmet ediyor. Dolayısıyla bu elektrik fiyatlarının yüksekliği de e, maliyet girdilerinde önemli. Tabii bunun başında bildiğiniz üzere e, aynı şekilde eşer mobil e, akaryakıtta da uygulansın diyoruz. Şimdi hükümet bu konuda önemli çalışmalar yapıyor. E, dolayısıyla bu fiyatların aşağıya çekilmesiyle ilgili tedbirler alıyor. Alınan bu tedbirler neticesinde e, ekonomideki düzelme e, hissedilebilir hale gelebilmesi için girdi maliyetleri çok önemli. Aynı şekilde tarım e, da da aynı elektrik tarifesi önemli. E, girdi maliyetlerinde gübre aynı şekilde ne kadar sübvanse edilse, devlet katkı koysa maliyetleri bir türlü e, düşmesi mümkün olmuyor. Ama artık önümüz yaz olduğu için e, bununla ilgili önemli bir adım atılması lazım ve fiyatların bu makul seviyede yazı geçirebilmemiz için artık seralardan e, bildiğiniz üzere e, açık e, tarım alanlarında yapılan örtü sisteminde de bir üretim başlayacak. İnşallah ki bu fiyatlar önemli ölçekte düşecek. Buna ilave olarak esnafın da aynı şekilde elektrik tarifesindeki özel bir tarifeyle olursa bunun da esnafa bir rahatlık sağlayacak. Hem sokakların aydınlanmasında hem esnafın ödediği bu yüksek faturalardan ki Mağduriyetleri de sona ermiş olacak. Böyle bir çalışmanın başlatılması ile ilgili Enerji Bakanımıza bu konuyu aktardık. Ama maalesef işte kademeli elektrik tarifeleriyle esnafın desteklenmesi yönünde bir indirim sağlanmaya gayret edildi ama bizim tüketimimiz bu kademeye uygun değil. Onun için özel bir esnaf tarifesine mutlak ihtiyaç var. Hem fiyatlar gerileyecek hem de esnaf e, bu konuda faturalarını rahatlıkla ödeyecek. Bahsettiğim konuların gerçekleşebilmesi için üç tane şeyin önemli yapılması lazım. İhmal edilmemesi lazım. Bir, akaryakıtın ucuzlaması nakliye masraflarını e, asgari düzeye düşürecek. İki, e, aynı şekilde ticari araçlardan istifade eden e, halkımız, vatandaşlarımız daha rahat, daha ucuza seyahat etme imkanları bulacak. Esnafın da işi açılacak. Aynı şekilde tarım alanlarındaki e, bu maliyetlerin düşmesi enflasyonu ve e, dolayısıyla TÜİK'in açıkladığı en büyük e, girdilerin esnafın ve nakliyeci esnafının yapmış oldukları e, bu masraflarda e, netice itibariyle fiyatlara yansımayacak, enflasyon düşecek.